Merhaba, mutlu akşamlar değerli izleyiciler. Bugün on Eylül Çarşamba, ben Melikşah Güler, Çevre Ekranı ile yeniden karşınızdayız. Bugün başkent Ankara'da önemli bir toplantı vardı. Bu toplantıda Türkiye'nin belki de geleceğini belirleyecek birçok önemli konu konuşuldu, tartışıldı. O konuşmalardan yansıyanları az sonra Profesör Doktor Yavuz Bozkurt'la konuşacağız, değerlendireceğiz. İklim Değişikliği ve Uyum Koordinasyon Kurulu Ankara'da toplandı bugün değerli izleyiciler. İklim Değişikliği Başkanı Profesör Doktor Halil Hasar ve Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum bu toplantıda önemli açıklamalar yaptı. Toplantıdan öne çıkan başlıklardan biri, flash bir cümle olarak kullanıyorum size. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum dedi ki artık iklim değişikliği Türkiye'nin en büyük, en hayati problemlerinden biridir. Konuyu daha fazla uzatmadan Profesör Doktor Yavuz Bozkurt bugün çevre ekranındaki konuğumuz diyelim. Teaser izleyelim, sonrasında Yavuz hocamızla başlayalım. Profesör Doktor Yavuz Bozkurt yayın konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum Melikşah Bey. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Ee, biz de sizlere iyi akşamlar dileyelim. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un hayati açıklamaları vardı. İklim değişikliğine dair zaman kaybetmeden e, o açıklamalardan öne çıkanları sizinle konuşup tartışmak istiyorum. Ülkemizin iki bin yüz yılına kadar iklim projeksiyonlarını oluşturuyoruz. Bu sayede ülkemizde uzun vadede ne zaman, nerede ve hangi hava olaylarının yaşanabileceğine dair öngörülerimiz var. Bu öngörüleri özellikle yangınla mücadelede çok sık kullandığımızı gördük bu yaz. Geride bıraktığımız e, o sıcak, o alevli günlerde. Şimdi elbette yapay zekanın e, gelişmesi, değişmesiyle birlikte hocam ve teknolojinin de artmasıyla e, artık Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda da bu teknolojilerin kullan- kullanıldığını görüyoruz. Hızlıca bu teknoloji kullanımıyla başlamak isterim.
Şimdi farkındaysanız e, e, işaret edilen zaman dilimi iki bin yüz yılları, yani asrın sonundan bahsediyoruz ve maalesef e, çevre sorunlarının çözümüyle alakalı olarak politik anlamda e, bütün dünya ülkelerinde olduğu gibi ülkemizde de şunun aslında itirafını yapıyoruz.
Evet.
Yani bugün kısa vadede ki daha iyimser orta vadede de değil maalesef e, çözüm istiyorsak uzun vadede planlara ihtiyacımız var ki e, bu söylem ta bin dokuz yüz seksen yedi Ortak Geleceğimiz Brundtland raporunda bile ifade edilmişti. Bundan e, yaklaşık kırk yıl önce ifade edilmişti. Bugünlerde bu söylemin ne kadar e, gerçekçi, rasyonel olduğunu daha iyi anlıyoruz ve mecburen uzun vadeli de olsa e, bir iklim projeksiyonu, bir çevre projeksiyonu çizmek zorunda bütün ülkeler. Biz de artık bu potanın içerisindeyiz.
Evet.
Ki Gelişen teknolojiyle birlikte dediğiniz gibi yani yapay zeka bunlardan bir tanesi, günümüz dünyasında konuşulan en önemli hususlar dijital dönüşüm ve yeşil dönüşüm e, çok sıklıkla tekrar ediliyor. Hem ulusal politik, eğitim anlamda, üniversite camialarında, sanayide e, pek çok yerde artık dile getiriliyor ve bu iki dönüşüm konusunda ilgili bir önemli çalışmalar var. Hem yeşil dönüşüm hem de teknolojik dönüşüm ki burada kaçınılmaz olan e, yeşil dönüşümde de teknolojik dönüşümün çok ciddi anlamda devreye gireceğidir ki işte örneğini verdiğiniz yapay zeka bunlardan bir tanesi. E, teknoloji, meteorolojik olaylar, iklimle ilgili olaylar, işte e, doğal afetlerin önceden e, kestirebilmesi hususu gibi pek çok e, noktada e, teknolojiye ihtiyaç duyuyoruz ki ilerleyen teknoloji bizi bunları e, erken, özellikle erken uyarı sistemleri konusunda e, ilerleyen dönemlerde çok ihtiyaç duyacağız.
Hı hı.
İşte depremler, yangınlar, iklim kriziyle ilgili diğer afetler hususunda e, erken uyarı sistemlerine ciddi anlamda ihtiyaç duyacağımız günler bizi bekliyor gibi görünüyor.
Projeksiyonu çizdik diyelim hocam. Bu konuda iyiyiz. Teknolojiyi de e, bu noktada iyi kullanabiliriz. Peki çizdiğimiz projeksiyonda gördüğümüz senaryolarla mücadele edebilecek bir yolda mıyız? Siz yeterli görüyor musunuz bu çalışmaları?
Yani hem dünya genelinde hem de Türkiye özelinde değerlendirdiğimiz zaman tabii ki eksikler var ki e, bu birlikte yürünecek bir yol. Yani sadece Türkiye'nin bu konuda hamle yapmasının bir anlamı yok ki o yüzden uluslararası camia ve uluslararası örgütler bu anlamda önemli bir e, işlevi üstleniyorlar.
Kesinlikle.
Biz de bunların bir parçasıyız. Bugün konuşulan konular, işte son birkaç aydır içinde bulunduğumuz süreçte iklim yasası ile ilgili gelişmeler aslında hepsi e, tabi olduğumuz uluslararası camiadaki çevre konusundaki dönüşümün ulusal anlamdaki yansımalarıdır. Dolayısıyla ne e, ülke olarak bizim ne de bir başka ülkenin tek başına gayretlerini burada tabii ki konuşmak bir yere kadar ama önemli olan birlikte dünya ülkeleri olarak yaptığımız mücadele, verdiğimiz mücadeledir. Bugün iklimle ilgili politik anlamda yapılan mücadelede muhalif olanların en çok eleştirdiği husus, dünyada gelişmiş ülkeler kirletirken bizler neden bir yasayla uğraşıyoruz diye. Sonuçta bir bir sürecin parçasıyız. Yani biz de bugün e, küresel sera gazı emisyonuna kendi ölçeğimizde katkı sunuyoruz olumsuz anlamda yüzde birler düzeyinde. Dolayısıyla e, bu süreçlerde de dünyada lider olmak istiyorsak, önde gelen ülkelerden ya da söz sahibi ülkelerden çözüm adına söz sahibi ülkelerden olmak istiyorsak çevre politikaları anlamda, politik anlamda elbette ki mücadelemiz önemli. Bu anlamda e, yani ciddi gelişmeler tabii ki yaşanıyor. İşte iki bin yirmi bir yılında Paris İklim Zirvesi'ni e, imzaladık.
Evet.
E, akabinde e, işte hemen peşine ulusal katkı beyanımızı ilan ettik. Yani iki bin otuzlu yıllarda e, yirmi birden kırk birlere kadar yükselttik emisyon azaltımını. E, iki bin elli üç net e, emisyon e, itirafında bulunduk e, ve sürekli bunları güncelliyoruz. iki bin yirmi iki ile yirmi dört arasındaki e, işte şeffaflık raporumuzu yayınladık. E tabii bu anlamda e, yani bazı e, politik e, gelişmelerin e, Yani kısmen kağıt üzerine kaldığını görüyoruz ama uygulamada da önemli adımlar attığımızı söylemekte fayda var. Yani belki diğer gelişmeler ya da gündem o kadar yoğun ki dünyada ve ülkemizde maalesef çevre konuları sanki dile gelmiyormuş gibi ama ulusal politik anlamda, çevre politikası anlamında tabii ki bazı yaşanan gelişmeleri dile getirmek gerekiyor.
Evet.
Yani afetlerde çok yoğun bir e, olumsuz süreç yaşadık. Yani yaklaşık yirmi ile yakın bir e, şehrimiz e, olumsuz etkilendi.
Evet.
Hem kırsal hem kentsel anlamda. E, ama bunun yanında işte mesela şehirlerde yaşayan insanlar, kentsel bölgelerde yaşayan insanlar özellikle işte ısı adalarının yok edilmesi hususunda e, işte millet bahçelerinin yapılmış olması e, gibi daha somut e, adımlar bekliyorlar.
Hı hı.
Bunlara daha çok ihtiyacımız var.
Şimdi e, sizin de hep ifade ettiğiniz gibi sık sık konuşuruz ya, e, şu an şu anı konuşmak yerine biraz da şunu konuşabilir miyiz? Evet, iki bin yüz hedef koyulmuş olabilir. Siz de emisyona dikkat çektiniz. Mesela e, Sayın Kurum'un bir emisyon vurgusu da vardı. yüzde yirmi birden yüzde kırk bire çıkarıldı emisyondaki azaltım hedefi. Yani yüzde yirmi bir hedeflenirdi. Hatta yüzde yirmi bire de iddialı diyenler vardı akademiden. Şimdi hedef yüzde kırk bir artık daha iddialı bir noktaya koyulmuş durumda. E, şöyle diyebilir miyiz mesela? Bu olsun yüzde otuz beş olsun. Sonuçta hedef güzel, yol güzel. Dolayısıyla hani proje kapsamında ve çizilen rota kapsamında önemli olan e, ellerinden ne geliyorsa bu yapılmalı. Hem ülke olarak hem dünya olarak böyle düşünebilir miyiz, değerlendirebilir miyiz hocam?
Yani tabii ki hedefler çıta yüksek gibi görünüyor ama zaten iki bin elli üç net sıfır emisyon diye bir hedef var dünyanın önünde.
Hı hı.
Biz iki bin otuz yılı için yirmi birden kırk bire çektiğimiz zaman yirmi bir kırk bir tabii ki iddialı. Yani dünyayla kıyaslandığı zaman yani bu rakam ciddi, ciddi anlamda yüzde kırk bir anlamda emisyonu düşürmek demek sanayide e, yani sanayi ürkütmeden dünyada rekabet edebilecek sanayi sektörüne geri bir adım attırmadan da süreci devam ettirmek zorundayız.
Elbette.
İşte biliyorsunuz bunun adı çok sıklıkla söylediğimiz sürdürülebilir kalkınma. Dolayısıyla sürdürülebilir kalkınma hedeflerimiz de var.
Evet.
Yani evet, üretim bir yandan devam ederken diğer taraftan doğayı koruyacağız. E, doğayı işte koruma adına çıtayı yüzde kırk bire çektiğimiz zaman sanayi sanki e, bir biraz bu işten e, olumsuz anlamda etkilenecekmiş gibi görünüyor ama yani bütün sektörler, bütün aktörler bu sürece katkı sunmak zorundayız. Yani bu ne tek sanayinin, ne ulusal hükümetin, işte ne sivil tıp, toplum örgütlerinin, ne bireylerin tek başına yapabileceği bir iş değil, topyekün bir mücadeleyi gerektiriyor.
Ve burada yani hedefin bu kadar iddialı olması dünyanın her yerinde de böyledir. Yani bugün mesela atıklar konusunda sıfır atık diyoruz.
Evet.
E, ve böyle bir hedefi konuşuyoruz mesela atıkları da konuşurken ama dünyada hiçbir zaman atığın sıfırlanması diye bir durum söz konusu değildir. Yani sekiz milyar insan sadece nefes alıp verirken bile atmosfere sunduğu karbonla yani emisyona katkı sağlıyoruz. Dünyada çok basit somut örnekleri, milyonlarca, milyarlarca işte e, bir canlı var, büyükbaş hayvan var. Onların yaptığı işte geviş getirme olayı bile küresel ısınmayı etkiliyor. Metan gazı salıyor. Yani dünyada söylemek istediğim şey şu, yani sıfır atık hiçbir zaman atık sıfır olmayacak. Burada zaten hedef yüksek konur ve önemli olan işte o konulan hedefe ne kadar yaklaşıldığıdır. Yani işte bir ideal olanı bir de var olanı, bugün olanıyla kıyaslama şansını da göreceğiz ama bunun için işte e, şu an görsellerde de var. O da mesela dikkatimi çekti. E, D Y S Depozito Yönetim Sistemi.
Evet. O da seksen bir ilde önümüzdeki zamanlarda seksen bir ilde de kullanılmaya başlanacak.
Yani mümkün olduğu kadar, evet, bunu, bu, bu, yani bu tür güzel örnekleri, uygulamaları çok sık daha göreceğiz. Yani hem başta bahsettiğiniz teknolojik gelişmelerle birlikte hem de politik gelişmelerle birlikte kaçınılmaz bir sona doğru gidiyoruz.
Şimdi bu konuyu konuştuğumuz zaman hep böyle flash cümleler kurarız ya hocam. İnsanların aklında çok daha iyi yer edinsin ve bu iklim değişikliğiyle mücadele konusunun ne kadar kritik ve önemli olduğu daha iyi anlaşılsın diye. Sayın Kurum'un da böyle flash cümleleri vardı işte. Örneğin her dört kişi, dört kişiden üçü susuzluk tehlikesiyle karşı karşıya gibi çok gerçekçi ve dünyanın en büyük problemlerinden birinin altını çizdi. bir milyon tür yok olma tehlikesiyle karşı karşıya dedi. Ee, aslında tehdidin boyutu çok büyük. Böyle toplantıları daha da sık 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 yapılacağını elbette düşünüyoruz ama dünya genelinde tehlike çok büyük. bir milyon türden bahsediyoruz Yavuz Hocam.
Evet. Yani belki hatırlarsınız bir önceki katıldığımız canlı yayında da biyolojik çeşitlilikle ilgili konuşmuştuk.
Evet.
Bugün Sayın Bakan Kurum da ifade etti. E, aslında ra- rakamlar, ben çok severim rakamları, istatistiği doğru kullanıldığı yerlerde çok etkili oluyor. E, yani bugün dünyada yaşayan dört kişiden üçünün susuzlukla ilgili bir krizin içerisinde olması, yok olan türler, dünyadaki tür, biyolojik çeşitliliğin yok oluşu anlamında çok ciddi rakamlar var, ürküten rakamlar var ama e, tabii ki etkili söylem, sloganlar önemlidir ki bir de e, çevreci, yani biz çevre politikaları çalışanlar çok iyi biliriz.
Hı hı.
E, yani her bir toplantının önemli sloganları olur. İşte bu bin dokuz yüz yetmiş ikide başlayan Stockholm'la e, başlayan uluslararası çevre politikaları anlamında da böyledir. Mesela ilk slogan e, işte tek bir dünyamız var sloganı. Aslında dünya verilmiş çok net bir mesajdır. O günden bugüne Gerek periyodik gerekse diğer zaman dilimlerinde yapılan bütün çevreyle ilgili hem ulusal hem uluslararası e, birlikteliklerde bu tür sloganları görüyoruz. Etkilidir. Yani çevrecilik evet bir tarafı rasyonellik e, barındırırken bir tarafı da duygusaldır. Yani o yüzden bu, bu tür e, etkili söylemler o duygusallıkla birlikte e, et, daha bir etkileyici oluyor. Bunu kabul etmek gerekiyor. O yüzden sloganlara biz alışığız. E, yani iddialı söylemler de, yani mutlaka ki olacak ama hedefe ne kadar yaklaşabilirsek, koyduğumuz çıtaya ne kadar yaklaşabilirsek e, yaşadığımız dünyada daha güzel gelişmeler mutlaka bizi bekliyor olacaktır.
Evet, elbette. Ee, susuz olmaz malumunuz. Toplantıda öne çıkan diğer maddelerden biri de e, su konusuydu. Türkiye su stresi yaşayan bir ülke dedi Sayın Kurum. E, şimdi bu da çok kritik bir konu. Şimdi Türkiye'nin coğrafi konumuna baktığımız zaman özellikle ilerleyen zamanlarda fosforlu kalemle çizilmiş gibi parlayan bir konu. Jeopolitik konumuz ve e, bu bölgede su konusu üzerinden çıkabilecek bir çatışma olgusu. Siz ne düşünürsünüz?
Evet, su yani hayati bir durum. Çünkü yerine ikame edebileceğimiz başka hiçbir şey yok.
Evet.
Yani ihtiyaç duyduğumuz bir ürün için yerine koyabileceğimiz, mutlaka ikame edebileceğimiz ürünler vardır ama su çok farklı bir durum. Ve her geçen gün suyla ilgili tehlike, tehdit de büyüyor. İşte bu dönemlerde sıklıkla görüyoruz. Meteoroloji son bir yıllık Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün sunduğu haritayı gösteriyorlar ve e, ülkemizin maalesef renginin birçok bölgede siyah, e, kahverengi, koyu kızıla döndüğünü görüyoruz ki bu e, alarmın artık çalmayı bırakın, çanların çalmayı, yani hiç susmadığı bir dönemi bize yaşatıyor. Şimdi üç tarafı denizlerle çevrili, bir de iç denize sahip. İçeride yaklaşık iki yüz tane tatlı su kaynağı. İşte e, Ramsar A sınıfı e, sulak alan anlamında işte on dört tane büyük su kütlesine sahip filan diye sayıyoruz su kaynaklarımızı ama şunun altını çok net çizelim.
Hı.
Türkiye su zengini bir ülke değildir. Yani bunu su bilimcileri de bahsediyor ama biz de bir çevre bilimci olarak söyleyeyim. Türkiye su zengini bir ülke değildir. Yani e, Türkiye'de e, kişi başı yıllık tüketim işte bin altı yüz, bin beş yüz, bin altı yüz metreküplerle ölçülürken bu e, işte sınır bindir. Bir ve binin e, altı su fakirliğini ifade eder ki biz ülke olarak şu an su zengini ya da henüz fakir değiliz. Su zenginliği konusunda da değiliz ama aradayız. Yani su stresi yaşayan, bu konuda stres yaşayan ülkelerden bir tanesiyiz. Maalesef kişi başına yıllık su tüketimimiz tatlı su anlamında yıllar içerisinde azaldığını görüyoruz. Takip ettiğimiz istatistikler bunu söylüyor. Dolayısıyla suyla olan ilişkimizi e, düzenleme anlamında bizi ileride zor günler bekliyor. Çünkü yeterince yağış almıyor. Kuraklık e, ciddi anlamda bir artış gösterdi.
Evet.
Dolayısıyla burada yapılabilecek tek şey var olan su kaynaklarımızı rentable bir şekilde, en verimli bir şekilde kullanabilmek. E, bu, bunun için önemli adımlar atacağız ama bunlar sadece politika belgelerinde yazılı hususlarla olmuyor. Yani kişisel anlamda, bireysel anlamda da e, her birimiz üzerinde çok önemli görevler düşün.
Elbette. Uygulama olmalı.
Evet, su konusu planlanacaktır. Mutlaka örgütsel anlamda işte bakanlıklar var, devlet su işleri gibi büyük bir su konusunda planlayıcı bir örgütsel yapı var ama her şey bu örgütlerle ya da kurumsal yapıyla ya da yasalarla olmuyor. Yani bireysel anlamda burada yani insanların üzerine çok önemli işler düşüyor. Çünkü suyu maalesef e, Melikşah Bey e, yıllarca bol bol kullandık ama bugün o, o günleri arayacağız. Yani bundan sonraki atacağımız adımları çok daha kıymetli olacaktır. Çok daha dikkatli olmamız gerekiyor.
Evet. Ee, geçtiğimiz günlerde de konuştuk. Ee, su nasıl depolanır konusunu. Ee, biraz bu konuyu sizinle de konuşmak istiyorum esasen. Bu konuda e, farklı farklı fikirler de var Yavuz Hocam.
Yani
Ee, biz mesela yağmuru depolayabilir miyiz? Yağmur hasadını artırabilir miyiz gibi soruları size yönelteyim, tartışalım.
yani yine mesela e, teknolojiyi kullanarak bazı ülkelerin, gelişmiş ülkelerin suyu bulutlardan çekebileceği yöntemler de görüyoruz.
Hı hı.
Yani gümüş kuruları işte atmosfere e, göndererek yağmur bulutlarından suyu aşağı çekmek gibi. Ama yani üzüldüğümüz şey şu, doğal olarak dünyaya gelen su miktarı o kadar çok günah işledik ki artık gelmiyor ve biz yapay olarak yağmuru icat etmek için çok çok daha ciddi maliyetlere katlanıyoruz. Ama bunun haricinde e, yani dediğim gibi suyu kullanım hususunda çok e, çok daha verimli hamleler atmamız gerekiyor. Şunu söylemek gerekir. Dünya var olduğu günden bugüne aslında dünyadaki su miktarı üç aşağı beş yukarı değişmedi. Peki bugün suyla ilgili sorun ne? Bugün dünyamıza gelen e, yani atmosferden yağış olarak, yağmur ya da kar olarak dünyamıza e, temas eden yağış e, aşağı çok sıcak, çok kirli olduğu için daha bazı noktalarda dünya yeryüzüyle buluşmadan buharlaşarak dünyamızı terk ediyor. Dolayısıyla aslında dünyamıza giriyor ama kirlilik bu düzeylerde ya da daha üst düzeylere çıktığı zaman su aşağıdaki sıcaklık ve buharlaşma ilişkisinden dolayı yani daha yeryüzünü görmeden, toprakla buluşmadan terk edip gidiyor. E, şimdi burada e, su kütleleri, özellikle sığ sular buharlaşma anlamında e, kayboluşa çok müsait. Dolayısıyla bu, bu suları korumamız gerekiyor öncelikle. Sığ sular.
Hı hı.
Derin sularda buharlaşma çok daha az olur ama sığ sular işte burada çok e, yine e, her geçen gün e, görüyoruz, basına da yansıyor. Yani sığ suları, sulak alanları kaybediyoruz. İşte Meke Gölü diyoruz, işte Manyas diyoruz.
Evet. Yani örneğin mesela geniş geniş araziler var ve artık su kuyularında dört yüz beş yüz metrelerden bile su çıkmadığını görüyoruz. Mesela bu yeraltı sularını kaybetmemek adına da bazı çalışmalar yapılabilir mi hocam?
Yani tabii ki işte planlama burada önemli. Burada o planlayıcı güç dediğimiz devlet e, ve onun araçları e, mutlaka devreye girecektir ama kontrol denetim sistemi olacaktır. Yani su planlı kullanılmalı. Herkes kafasına göre e, suyu kullanamayacaktır. Su maliyetleri yükselecektir. Belki de istemesek bile bunu söyleyeceğiz. Suyu kullanmanın maliyeti arttığı zaman belki insanların canı yandığı zaman suyu israf etmemeye başlayacaklardır.
Hı hı.
İşte salma sulama sistemi, vahşi sulama sistemi mutlaka bitecektir. Bakın şu an görselini gördüğünüz şeylerde yani bir, bir dönem su olan mutlaka yerler ya da yanlış sulama sonrası ortaya çıkan görüntüler, e, topraklarımız çoraklaşıyor.
Evet.
Dolayısıyla damlama sistemi, yağmurlama sistemi, suyun yer altına çekilmesi, kuyulardan plansız su çekilmesinin önüne geçilmesi gibi e, pek çok hamleyi ilerleyen dönemlerde göreceğiz. Dediğiniz gibi insanoğlu e, bazı coğrafyalarda çok net görünüyor. Her geçen gün e, temiz suya ulaşmak için yerin biraz daha altına iniyoruz. Yani ortalama dünyada her yıl üç buçuk metreden bahsediliyor ki on yılda otuz beş, bir asırda yaklaşık üç yüz elli metre yerin dibine inmek gerekiyor ki temiz suyu bulalım.
Hı hı.
İşte bu Hintli belgesellerde izlemişsinizdir.
Peki.
Kadınların başındaki o sularla ilgili çok uzak bölgeye gidip çok derinlerden temiz su bulmaya çalışıyorlar.
Evet.
E, elimizdekinin öncelikle kıymetini bilmemiz gerekiyor. E, aksi takdirde suyun yerine ikame edebileceğimiz başka hiçbir ürün yok.
Çok teşekkür ederim değerli e, yapmış olduğunuz yorumlar ve kritik altını çizdiğiniz katkılardan ötürü.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar, iyi yayınlar Melikşah.
Biz de sizlere iyi akşamlar diliyoruz. Değerli izleyiciler, çevre ekranını noktalamış olduk böylelikle. Mutlu akşamlar.